Merhaba sevgili örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ örgülerinize güzellik katacak ters trabzan tekniğini göstereceğim. Oldukça yapımı basit ve kolay. Çok da şık duruyor tığ örgülerinde. Bu roba çalışmasında ters trabzan tekniğini kullandım. Aynı zamanda bunda da o şekilde ters trabzan tekniğini kullandım. Dilerseniz ters trabzan tekniğini anlatmaya başlayalım. Yanlış anlaşılmasın. Roba, robayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece kullandığım tekniği göstereceğim. Siz istediğiniz yerlerde uygulayabilirsiniz. Yazlık modellerde çok kullanışlı oluyor bu teknik. Dilerseniz örmeye başlayalım. Bu örgümüz yazlık iple örüldü ama ben şu an daha kalın bir iple göstereceğim ki daha rahat görün modeli diye. Evet arkadaşlar, yirmi iki zincir çekiyorum. yirmi iki zincirimi çektim. Birinci zincirime değil ikinci zincirime batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde trabzan dolduruyorum zincirlerime. Toplamda yirmi tane trabzan yapacağım. Kenar ilmeğimle birlikte. Tığımızın üstüne ipini, ipimizi alarak ikili trabzan dolduruyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için ağır olarak gösteriyorum. Her bir zincir boşluğumuza batıyoruz. Sıra sonuna kadar dolduralım.
Evet, yirmi trabzanımı yaptım arkadaşlar. iki zincir çekerek bir üst trabzana geçtim. Direkt trabzanın yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Şöyle göstereyim. Trabzan tepesine batıyorum. Tekrar bir trabzan daha yaptım. Şimdi ipimi tığımın üstüne doladım. Yanındaki trabzan boşluğuna değil, bir sonraki trabzan tepe boşluğuna batıyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Burası önemli. Bu trabzan tepe boşluğuna değil, yanın bir sonraki trabzan tepe boşluğuna batıyorum ve bir tane trabzan yapıyorum. Yani bir attı, bir tane atlayarak ördüm. Şimdi tekrar tığımın üstüne ipimi doladım ve o atladığımız ara boşluktaki trabzan boşluğuna batıyorum ve tekrar bir trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Çapraz trabzan olmuş oldu. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Yanındaki trabzan boşluğuna değil, bir sonraki trabzan boşluğuna batıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Atladığım, o bir tane atlamıştık. O atladığımız yere bas-, batıyoruz. Yani bir tane atlaya atlaya çapraz trabzan tekniğimizi oluşturuyoruz. Atlayıp tekrar o atladığımıza geri dönüyoruz. Yani normalde düz düz örüyorduk. Şimdi bir atlayıp çarpı işareti yapıyoruz yani. Şimdi atladığıma geri döndüm. Bakın bu şekilde duruyor. Tekrar göstereceğim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Sıradaki trabzan tepem burası. Buraya batmıyorum. Bir sonraki trabzan tepeme batıyorum. Ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Atladığım trabzan boşluğuna, yani burayı örmüştüm. Bir öncekine batıp ikili trabzanımı yapıyorum.
Tekrar bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine batıyorum. Tekrar geridekine batıp çapraz trabzanımı yapıyorum. Yavaşça gösteriyorum. Bir trabzan tepesi atladım. Trabzanımı yaptım. Tekrar gerideki trabzan tepeme battım. Bir trabzan daha oluşmuş oldu. Şundan bakın. Tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, sıradaki trabzan tepemize değil bir sonraki trabzan tepemize battık. Tekrar gerideki trabzan tepemize battık ve ters trabzanlarımız oluştu. Şimdi sıra sonuna geldik. Normal trabzanımızı yapıyoruz. Bunlar kenar patı arkadaşlar. İki ilmek olarak yaptım. Yani şöyle göstereyim. Başta, başta ve sonda iki trabzan düz olarak ördüm. Kenar patı olsun diye. İsterseniz orayı da çapraz trabzan, yani şu kısımları kenar patıydı burada. Onu göstermek amacıyla iki ilmi, iki trabzanı o şekilde geçtim. Şimdi bir sonraki sıraya geçelim. bir, iki zincir çektim. Bir üst sıraya geçtim. Tekrar trabzanımın yanındaki trabzan tepesine battım ve kenar patımı yaptım. Şöyleydi. Kenar patımı yaptım arkadaşlar. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Şu aynı seviyeye gelmesi gerek. Bir, yani bu çapraz trabzanlarınızın üstüne bindirmeniz lazım. Buraya değil, bir sonraki trabzan tepeme battım. Yani buraya değil arkadaşlar, buraya battım. Çapraz trabzanların üst üste gelmesi lazım. Aksi takdirde model düzgün durmaz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Bir önceki batmadığım yere battım arkadaşlar ve trabzanımı yaptım. Tekrar aynı şekilde çaprazın bir boşluk atlayıp trabzanımı yaptım. Tekrar geri döndüm. Geride kalan boşluğuma da trabzanımı yaptım.
Tekrar bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir geri atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Videoyu şu an gece çektiğim için ne kadar net çıkıyor bilemiyorum arkadaşlar. Ancak gece çekim yapabiliyorum. iki yaşında bir oğlum var. Fırsat vermiyor maalesef gün, gündüz pek çekim yapmama. Tekrar bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeyim. Bir tane atladık. Bir geriye battık tekrar. Yeleklerde de çok şık duracak bir model. Mutlaka deneyin. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Mesela tığ işi yeleklerinizde kenar patı olarak dört beş dört beş trabzan koyup hani şöyle üst üste bindirip direkt bu modeli mesela yelekte yapabilirsiniz uzatıp. Erkek yeleklerinde de çok şık durur. Gördüğünüz gibi kalın iplerde de güzel durdu. Ben daha çok yazlık modellerde çalışıyordum bu örneği ama kalın iplerde de şık durdu. En kısa zamanda bir tane bebek yeleği örüp göstereceğim inşallah size de. Evet, ters trabzanlarımı bitirdim. Şimdi kenar patımı yapıyorum tekrar iki ilmeğimi. Kenar patımı da yaptım. Üçüncü sıram bitmiş oldu. Bir üst sıraya geçiyorum. Son kez göstereceğim. Evet. Kenar patımı yaptım. Şimdi tekrar trabzanlarımın üstüne gelecek şekilde devam ediyorum. Buraya değil, ilk trabzan boşluğuna değil, ikinci trabzan boşluğuma batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Yeterince net çıkıyor mu? Tığımın üstüne ipimi doladım. Bir önceki trabzan boşluğuma battım. Çapraz olarak ilerliyoruz. Hep çapraz çapraz bu sırayı da dolduruyorum. Hep aynı işlem. Ama görüntüsü farklı bir modelmiş gibi duruyor.
Bu sırayı da bitiriyorum arkadaşlar. Evet sevgili örgü severler, ters trabzan tekniğim bu şekilde. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayınız. Instagram sayfamı da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.